Ülkemizde olduğu gibi ilimizde de pandemi çalışmaları konusunda e, çok ciddi bir gayret sarf ettik ve e, aşılama çalışmalarıyla birlikte vaka sayılarımızda önemli oranda bir düşüş gözlenmişti. E, bu yıl Mayıs ve Haziran aylarında vaka sayılarımız oldukça azalmıştı. Hatta Haziran ayı içerisinde ilimizde bir ay boyunca görülen toplam vaka sayısı kırk iki idi. Ancak e, Temmuz ayının başlangıcıyla birlikte ve özellikle Kurban Bayramı e, dolayısıyla vakalarımızda e, önemli ölçüde bir artış yaşandı. E, az önce bahsettiğim gibi Haziran ayında toplam kırk iki vaka varken şu anda günlük e, yüzün üzerinde vakayla karşılaşıyoruz. E, bunun başlıca sebebinin e, özellikle yapılmış olan aşıların e, altı ay üzerinden geçmiş olması sebebiyle koruyuculuğun azalmış olabileceğini düşünüyoruz. E, bununla birlikte tabii e, tatille birlikte ve Kurban Bayramı'ndaki hareketlilikle birlikte e, tekrar vakalarda bir artış yaşandığı e, görülüyor. Tüm ülkemizde olduğu gibi ilimizde de e, ciddi oranda artış yaşandı. Biz e, tekrar vatandaşlarımızı aşıya davet ediyoruz. E, şu anda e, bakanlığımız e, tekrar hatırlatma dozu aşılarını açmış durumda. E, hastanelerimizde, aile sağlığı merkezlerimizde aşılama çalışmalarımız tekrar hız kazandı. Elimizde tüm aşılarımız mevcut. İnaktif aşılar da, m R N A aşıları da mevcut. Turkovac aşımız mevcut. Ee, gelen vatandaşlarımıza e, hastanelerimizde özellikle gece yirmi dörde kadar aşılama hizmeti vermeye devam ediyoruz. Bu arada tekrar filyasyon çalışmalarına da hız vermek zorunda kaldık. Ee, ve ilimizde pozitif çıkan vatandaşlarımızı e, derhal arayarak haberdar ediyoruz. Şu anda birçok vatandaşımız boğaz ağrısı, ateş, kas ağrısı şikayetleriyle e, hastanelerimize ve aile sağlığı merkezlerimize başvuruyor. Yapılan testlerde genellikle büyük büyük oranda e, pozitiflikle, P C R pozitifliğiyle karşılaşıyoruz. Dediğimiz gibi vatandaşlarımızın özellikle bu semptomları e, yaşadıklarında ateş, boğaz ağrısı, öksürük, e, nefes darlığı veya vücut ağrıları, genel vücut ağrıları gibi semptomlarla karşılaştıklarında sağlık kuruluşlarına başvurarak test vermelerini öneriyoruz. E, te-, Allah'tan e, hastalık e, vaka sayısı artmakla birlikte e, hastane yatış aynı oranda yüksek değil. Hastanemizde şu an e, takip ettiğimiz on dört hastamız var. Bunlardan on tanesi hastane servislerinde yatıyor, dört tanesi yoğun bakımda.
Tabii bunlar kronik hastalık.
Evet, genellikle kronik hastalığı olan ve ileri derecede e, yaşlı olan vatandaşlarımız genellikle e, yoğun bakım ihtiyacı doğabiliyor. E, biz yine de vatandaşlarımızı, tabii ki pandemi iki yıldan fazla bir süredir devam ediyor. Artık herkes nasıl mücadele edeceğini biliyor. Tüm vatandaşlarımıza defalarca tekrarladık. Tüm vatandaşlarımız tarafından da konu biliniyor. Maske, mesafe ve temizlik konularına dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle semptomu bulunan vatandaşlarımızın e, numune vermeye giderken dahi mutlaka maske takarak gitmelerini öneriyoruz. Ee, yine vatandaşlarımızdan, toplu taşımayı kullanan vatandaşlarımıza, e, camiye, hastaneye, kapalı ortamlara, kalabalık ortamlara giren vatandaşlarımıza mutlaka maske kullanmalarını tavsiye ediyoruz.